Saat beşte karanlık mı olur ya? Bu kış saatlerini hiç sevmiyorum güzel insanlar. Saat sekizde olsun karanlık kış günleri. Bu ne ya? beşte karanlık oluyor. Yani çok saçma. Yaz günleri güzel de kış günleri bu, bu kadar da olmaz ki ya. Saat beşte karanlık oluyor. Şu an saat üç olması lazım. İyice saçmaladılar bu kış saatlerini ya. Değil mi Jackie oğlum? Vayta. Güzel insanlar, çayır mantarları oluyordu burada ya. Şimdi yok niyeyse, ilginç yani. Çayır mantarları oluyordu. Benim güzel köyüm. Burası benim yaşadığım köy güzel insanlar. Ben köyden ayrılamam. Bilmiyorum. Köy, köy çocuğuyum diye mi böyle? Vallahi bak köyden ayrılamıyorum. Yani var mı böyle güzellik ya köy? Köy, köy gibi güzel hiçbir şey olur mu? Bakın her tarafı orman. Yemişim şehri yani. <laughs> Şehirde yaşayanlar bana kızmayın da. Bilmiyorum ya, ben şehirde yapamıyorum canlar. Ya. Odunlara bakın. Hey maşallah. Ey maşallah size. Ne güzelsiniz böyle. Uuu. Odunlar süper. Vallahi at sobaya ısın. Değil mi Jackie? Çok güzeller. Karanlık olmasaydı şimdi ormana girirdim de. Karanlık oldu artık. Çayır mantarı aramaya çıktım. Yok maalesef. Yok yok. Ah gene mi kuş tüyü? Ya hep böyle karşıma kuş tüyleri çıkar. Ve bunları alıyorum ben güzel insanlar. Cüzdanıma koyuyorum. Bakın. Kuş tüyleri. Melek tüyü. <laughs> Hastayım ben bunlara. Gene mi çıktın karşıma kuzum? Çok seviyorum ya kuş tüylerini. Wahnsinn. Alıyorum bunu ben güzel insanlar. Bilmiyorum. Hep önüme çıkar bunlar. Ya siyah ya beyaz. Ya da siyah beyaz. Karışık böyle. Kuş tüyleri bilmiyorum.
Çok seviyorum işte. Alıyorum onları. Ve bunu da alıyorum şimdi. Aldım. Aldım onu güzel insanlar. Aldım. <laughs> Ay uçuyor uçuyor. Nein güzelim benim. Ay elimdeki yüzük de mamma mia. Heh, elimdeki yüzüğü düzelteyim ya. Wahnsinn. Heh, düzelttim onu. Bakın canlar. Ah, kuş tüyü. <laughs> Kuzum benim. Ne kadar tatlı ya. Oy kuzum. Jackie gene tüy bulduk oğlum. Ah yavrum, aldım onu. Kuş tüyü. Koydum onu cebime, cüzdanıma koyacağım eve gidince. Jackie ne kokluyorsun oğlum? Mein Gott. Haydi çişli İbrahim. Weiter. Çişli İbrahim. Ben buna öyle diyorum Jackie'ye, çişli İbrahim diyorum. Ah ah güzel Allah'ım. Güzel yaradanım. İşte böyle tur atıyoruz Jack ile. Mantar bulamadık. Gidelim eve artık. <laughs> Eve gidelim oğlum, gel. Evde hiç durasım yok. Hiç evde duramıyorum. Mamma mia. Ah güzelim ağaçlar. Yapraklar dökülmüş. Ya. Çam ağaçları bakın dört mevsim aynı oluyor, yeşil. Çam ağaçlarının yapraklarından böyle bir tutam bir litre suya atın, kaynatın. on dakika bekletin, çayını için güzel insanlar, çam ağaçlarının yaprakları ve kozalaklarını da şurup yapın ve ortadan bölün. Soğuk sıkım zeytinyağı ile bir kavanoza doldurun. En az üç ay bekletin gölgede. Sabahları aç karnına için güzel insanlar. Çam ağacı kozalaklarının yağsını yani için. Çok faydalı. Benden söylemesi. Ama of şimdi yokuşu çıktım ya, yoruldum. <laughs> Mein Gott. Yorulduk. Yokuş böyle oluyor maalesef. Heh, burada kuşburnu vardı, bir bakayım. Kuşburnu var burada. Gel oğlum Jackie. Bu ne bitkisi? Bakın ne var burada. Ah kuzum. Oregano, wild oregano neydi? Kekik, yabani kekik güzel insanlar. Koparayım bari bulmuşken onu. Aslında biliyorum bir sürü kekikler var burada. Topluyorum ben çayını, çayını yapıyorum. Baharatını yapıyorum güzel insanlar. Bakın şimdi kopardım. Kekik, bakar mısınız? Kekik bunlar. Yabani kekik. Çok güzeller ya.
Oh nasıl da güzel kokuyor ya Rabbim. Uy uy uy. Kekik kokluyoruz. Gelecek. Şimdi bu kekiğin çayını da yapabilirim canlar. Hem taze hem kurutulmuş da oluyor tabi. Ama şu kuşburnuna bakayım, öyle eve gideyim. Bakalım bu sene çok var mı? Geçen sene bundan toplamıştım biraz. Evet var. Bakın ormanın güzelliğine bakın canlar. Bakar mısınız ormanın güzelliğine ya? Uuu, nereden nereye? İşte köyümü çok seviyorum. Evet, kuşburnu var. Karanlık şu an tabii güzel insanlar. Var var. Oo, bayağı kuşburnu var. Yarın gelip toplayayım bunları. Çok güzeller ya. Aslında her yerde kuşburnu var. Avusturya'da kuşburnu kaynıyor ya. Çok güzeller. Şifa deposu. Güzel insanlar, en çok sevdiğim şurubunu da yapıyorum. Marmeladını da yapıyorum. Kuşburnu. Bunun lezzeti hiçbir yerde yok ya. Çocukluğumun <laughs> reçeli bu. Marmelat deriz biz Bulgaristanlılar. Çok yapardık. Hala yapıyorum ben. Bilmiyorum, ben eski kafalıyım. Ben doğayla iç içeyim güzel insanlar. Çocukluğum doğada geçti. Şimdi de öyle. Şimdi de öyle. Doğacıyız biz, değil mi oğlum? Allah'ın verdiği nimetleri tüketiyorum ben canlar. Şu güzelim ormanla kapatayım artık canlı yayını. Bakın. Şu